Merhaba arkadaşlar, ben Berkutay. Bugün sizlerle arkadaşlar bir komik bir video izleteceğim arkadaşlar. Yalnız bu çalmak gibi olmasın. Diğer videodan birazcık daha sinirliyim. Küfür edenler lütfen de yorum falan yazmasın. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Burada şimdi çığlıkla testere var. Yani başka karakterler de var. Ben bunun komple hikayesini izlerim yani. Size izleteceğim. Çığlık konuşabiliyor ama arkadaşlar böyle olmaz zaman altyazından konuşuyor. Altyazından diyor arkadaşlar. Ben size altyazıyı okuyacağım. Ama pek hızlı okumam olmadığı için siz yine de okuyun. Ben anlatacağım ama. Başlayalım istiyorsanız. Korku filmi diyorlar. Hiç korku filmi değil yani. Macera filmi. Normalleri kandırmak için öyle diyorlar. Vallahi arkadaşlar şimdi bu ama 7 yaş falan filan var. 5 yaşındaki üstten izlemesin yalnız arkadaşlar yani. 5 yaştan aşağı izlemesin. Video 32 tane var. Ben size yarımını izleteceğim. Kaç tane var diyorsanız. Normal 32 tane yok ama. Korku filmi diyorlar. Hiç korku filmi. Hiç takmayın yalnız. Öyle bir şey değil bu. Siz korkmazsınız. Ben hiç korkmuyorum. İzledim çünkü. Hadi başlayalım o zaman. Çalınmış gibi de olmasın lütfen.
Aha. Ne oluyor lan?
Sakın bir delilik yapma ve sürmeye devam et.
Nasıl oğlum lan? Nasıl lan?
Hey lan bir dakika.
Hey böyle olmaz. Yanlış.
Hepsi salak arkadaşlar. Hiç bakmayın. Ya bu güldürme videosu olduğu için.
Sürmeye devam et.
Kötü laf olacaksa arkadaşlar salak diyebilirsiniz tabii. Videoda, yorumlarda demeyin. Bu mal falan deyin ama pek küfür olmaz ama bu küfür değil, bir laf yalnız. Böyle mal salak demek var benim kanalımda ama küfür etmek asla olmaz. Devam edelim.
Lan gene olmadı ya. Çığlık.
Deli. Bir dakika diyor. Şimdi o şoför koltuğuna geçecek arkadaşlar. <laughs> Biliyorum çünkü ben. Siz izleyin diye yapıyorum ben de lütfen. Sen bana ver, ver. Sakın bir delilik yapma ve sürmeyi devam et.
Yok böyle de olmadı ya. Böyle de olmadı. Bir dakika.
O konuşmuyor arkadaşlar. Adam konuşuyor arkadaşlar.
Yer değişelim. Nasıl olacak anlamadım ki ben ya.
Anlıyor aslında arkadaşlar. Oyuncu oyun oynuyorlar.
Şimdi sürmeye devam et.
Şimdi? Şimdi de olmadı ki bu nasıl? Bir karıştı be, anlamadım şimdi ya.
Daha hayır diyor.
Ben şöyle değişelim.
Bir de kaçıp gitsene oğlum oradan ama onun arabası yalnız. Öyle de olmaz değil mi? Yine olmadı. <laughs>
Hepimiz bir inelim. Bakın ben size anlatacağım nasıl olduğunu. Böyle olmuyor. Saçma oldu bak. Hepimiz bir inelim. Hepimiz bir inelim.
Şimdi ben şoförüm. Benim binmem lazım. Şoför koltuğunda oturmam lazım. Ben önce bir bineyim. Bir dakika bekleyin.
Şöyle arkadaşlar yürü gidecek bunları bırakıp.
Ben tam olarak buraya binersem, şöyle yaparsam, basarsam. <laughs>
<laughs> Kaçtı.
Hay Allah belanı versin lan. Lan.
Lan bela okuma lan.
Deli oldum, yürü git ya.
Bela okuma gerizekalı. Ne bela okuyorsun?
Lan ne zor elmiş şu ya. Hadi lan kaç canım kaldı ki lan?
Sıfır canın kaldı şimdi diyecekler arkadaşlar arkadaşlar. Çok sev.
Teşekkürler Kıvanç'cığım.
Çalık Reis.
Çığlık Reis.
Testere başkan.
Testere başkan.
<laughs>
Demek ki hiç canım kalmamış.
Aynen öyle.
Ya. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şu ele geçseydim de ondan sonra öldürseydiniz olmaz mıydı ya?
O zor bir el. Ver onu biz geçelim de ondan sonra devam et.
Tamam.
Al.
Evet, tamam. Ben şuradan izleyeyim o zaman.
Çığlık. Sen şimdi yönlendir. Ben de ateş edeyim, tamam mı? Bu çok zor bir el.
Salaklar kaçıyorlar.
Bu bunu geçemez. Bu salak bu.
Kaçıyor.
İyice bir öğretelim sonra da öldürürüz. Değil mi lan? Lan. Lan gene kaçırdık şunu ya. Allah belanı versin ya.
Ben öldüreceğim lan bunu.
Hacı ben sana öyle bir şey dedim mi?
Dedin.
Ne zaman dedim hacı, ne zaman dedim? Ne zaman dedim?
Testere Başkan, tuzak meselesi hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Çok iyi de oldu, çok güzel de oldu, tamam mı? Ha
Şimdi arkadaşlar şu adam bildiğiniz mal yani. Ya testere başkan diyorsun kardeş. Adam öldürmeyle tuzaklar diyorsun. Adamı yakalamıyorsunuz. Ne biçim insanlarsınız lan?
mesela tuzak olayını çok karıştırdılar. Ben bu şekil öldürürüm, öteki şu şekil öldürür, çığlık şu şekil öldürür. Herkesin ölümü birdir. Ölüm kurban olduğum ya Resulallah'tan gelmiş olabilir ama lakin öyledir. Hey yorumlamam bu kadar. Hadi hayırlı işler.
Peki Çığlık Reis, cinayet nasıl geçti?
10 numara.
Konuşuyor şu an.
Kolaydı yani.
Gerekeni yaptım. Baktım. Bedavaya. Ölüm bedava. Taktım bıçağı öldürdüm. E niye taşıyorum ben bunu? Niye hamallığını yapıyorum? Bedavaya. O kadar. Yaptım.
Sen dur ama sen dur. O iyice kaşındı. 9'da mahat alıyorduk lan. Tamam. 5, 5, 7, 8, 10. Yes'e bas. Alo. Velet ne haber? Ne kuzeyi lan? Ben Testere Başkan.
Hı.
Bana bak. İyi dinle beni. İlk uçakla Türkiye'ye geliyorsun. Bir işimiz var.
Nereden çıktı lan bunlar?
Acaba orası İstanbul mu ki? Ankara'da olabilir arkadaşlar.
Şu an ne oldu ben de anlamadım. Yok ölmüyor, ölmüyor. Son bölümde de ölmüyor herhalde. Ölüyor ya da. Son bölümü bir izlemedim ama.
Neredeyim lan ben, ne oluyor lan? Bunlar ne lan garson gibi?
Sakin ol. Sen artık bir ajansın.
Ajansın.
Yüzümü falan mı değiştirdiniz lan?
Ya arkadaşlar ajan oluyor normalde.
Polat değilsin gerizekalı, ajansın. Ajan.
Öldürmüyor.
Niye?
Seni seçtik Pikachu.
Ne ajanı lan?
Bond. Yeni Bond sensin.
Oo.
Sana bir çip taktık.
Oh shit.
Oraya değil.
Oh shit.
Oh shit.
Oraya da değil.
Oh lan.
Sakin ol, bileğine taktık.
Ha.
Bizi bu sayede duyuyorsun ve seni her an izliyor olacağız.
E tuvalete falan gittiğimde ne olacak?
Kafamızı çevireceğiz.
<laughs>
Hiç olacak iş mi? Görevim ne peki?
Seri katiller. Şehri onlardan temizleyeceksin.
He. O zaman gidip New Jersey'yi onlara dar edeceğim.
Testereyle testere başkanlığı.
Jersey mi?
He, İstanbul biraz sıkar. New Jersey iyidir. Hem görmüş oluruz.
İstanbullular arkadaşlar. İstanbul'da olup demedim mi ben? Jason Voorhees'ın şu an konuşuyorlar arkadaşlar. Jason var ya o.
Adresi verin. Bond. Tahsin Bond. 007'si olup da vermeyenin.
Bu video küfür yok. Ama kötü laf falan. Yani laf var ama kötü laf yok yani. Küfür falan filan yok.
Çok uzağa gitmiş olamazlar.
Nereden anladın?
Hiç.
Eğildin.
Ayakkabımı bağlıyor.
<laughs> Şaka yapıyor.
Oh shit.
İngiliz'den de biraz bir şey öğrendim. Oh shit falan biliyorum. Adamın kafası koptu diyecek arkadaşlar. Tabi normalde kafası kopmadı. Şey olarak yalnız böyle konuşturarak.
Oh shit. Kafası kesilmiş.
Kim yapmış olabilir?
Tam bir cani işi.
Tabii ki de kesilmedi.
Aşk cinayeti.
Öyle gösteriyor arkadaşlar kendisini bu adam.
Ay sevgilisi yok. Eller nasırlı.
Kafadan atıyorlar arkadaşlar.
Seni lanet olası pislik. Çık dışarı. Okuyorum ben ya.
Salak o Jason.
Diyorsun abi. Bağırma. Konuşma lan. İn aşağı.
Böyle deniyor ya arkadaşlar şarkısı. Ne salak taş diyorsun adama. Aa, Jason Voorhees geliyor.
Kafası kesmiş diyorsun abi. Senin de mi kafasını kessin? Sen bunu çağırdılar ya onlar. Jason Watson.
Kimsin lan sen?
Jason.
Demiştim.
Jason kim lan?
Tanımadın mı?
Hani şu okuldan kaçarken duvardan düşüp kolunu kıran 322 Jason mı? Ne bileyim lan manyak, kimsin kimsin?
13. Cuma.
13. mü? Ben o hafta Cuma'ya gitmedim galiba ya. Her neyse pislik. Sonun geldi.
<laughs>
Lan buna kurguda kurşun sesi, efekt falan koymazlarsa MyNet yayınlamaz bunu lan. Neyse.
Yalancıktan arkadaşlar.
Samanyolu'na yollarım. Aha çalıştı. Oo.
Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar.
Tahsin Bol. 007 solukla vermeyenin.
Hiçbir şey olmuyor. Çünkü arkadaşlar onlar tamamen bir oyuncak oyuncak arkadaşlar. Oyuncak.
Tahsin Bol. 007 solukla vermeyenin.
Nereye gitti lan?
Nereye gitti lan bu?
Bu da kaçıyor salak. Bir de ajan olacak.
Lan ajanlık ne zor işmiş arkadaş ya.
Chucky geliyor arkadaşlar buradan Chucky.
Öldüm anasını satayım ya.
Şu korku filmdeki Chucky. Bakın Chucky.
Chucky. Mutfağa mı gidiyorsun lan? Dur lan benimkini de doldur. Sana zahmet.
Bu da gidip bıçağı alacak arkadaşlar. Tabi ölmeyecek orada. Öldürmek yalan.
Ne Chucky'si lan? Chucky evde ne geziyor bir. Mutfağa niye gitti iki.
Bıçak almak için.
Ben kafayı mı yedim lan? Adama bir de çay tazelettiriyoruz arkadaş.
Kafayı yedin. Hiç gitme bence. Ama gidecek. Mal sen niye gidiyorsun ama ya? Çok saçma olmuş. Bir de arkasından kapıyı kapatacak salak kaçmaması için. Kendi tuzağına kendisi yakalıyor. Şunun tipi var. İğrenç.
<laughs> Chucky? Ne zaman büyüdün lan? <laughs> En son gördüğümde bu kadardı. Hala bu kadar olman gerekmez mi? Sen nasıl büyüdün lan? Milupa'nın pili mi var? Allah Allah. Eşek kadar dolmuş bari sıka. Lan senin yüzünden bir dönem tuvalete gidemedik lan biz. Oyuncaklarımızla oynayamadık. Kırdık attık lan. Puh, Allah belanı versin senin çocuk diye lan. Sıka.
Bela okuma lan.
Eşek kadar dolmuş bari. Okuyor mu lan? İyi. Kendimiz nasıl? İyi, Allah mesut bahtiyar etsin. Bak şimdi. Bir bebeklik yapma. Bebekle bebek olmak istemiyorum. Adam akıllı içeri geçelim, oturalım. Tamam?
Yok abi, bıraktım ben o işleri. Karpuz satıyorum.
E bıçak?
E kesmece abi.
İyi lan gel.
Tabii ki de ölmüyor arkadaşlar. Tam kapıyı açıp kaçtı. Kaçtı o. Evet. Bitti arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Herkese güle güle. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.